Düzen kurucu politikalarımızın bir gereği olarak hem küresel düzeyde hem bölgesel düzeyde daha adil, daha barışçıl, daha müreffeh bir dünya düzeninin sağlanması için tüm gayretimizi gösterdik ve göstermeye devam ediyoruz. Binlerce yıllık tarihinde on altı büyük devlet kurmuş olan bu necip milletin diplomasi tecrübesi hiçbir ülkede ve hiçbir millette bulunmamaktadır. AK Parti hükümetleriyle birlikte bu bilginin tekrar devlet aklı haline gelmesiyle bugün Balkanlardan Filistin'e, Arakan'dan Kırım'a, Somali'den Suriye'ye, Ahıska Türklerinden Uygur Türklerine kadar tüm kardeşlerine sahip çıkan ülkenin adı Türkiye'dir. İslam düşmanlığıyla, yabancı düşmanlığıyla, xenofobiyle, ayrımcılıkla mücadele eden ülkenin adı yine Türkiye'dir. Bugün ayrım yapmaksızın terörün her türlüsünü ayağının altında bilen FETÖ'den P K K'ya, Y P G'den P Y D'ye, D H K P C'den DAEŞ'e kadar her türlü terörle mücadele eden ülkenin adı yine Türkiye'dir. Bütün bunları yaparken, dünyanın tamamını karşımıza alırken güvenmiş olduğumuz nokta şairin tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Meselenin özünde kimin karşımızda olduğuna bakmaksızın milletimizin yanındaki duruşunu, milletimizle birlikte yol almanın duruşunu ve imani duruşumuzu temel alarak hareket ediyoruz. Bütün bunları yaparken tuğla üstüne tuğla koymamış, Eser siyaseti yerine laf üretmekten geri kalmamış olan kişilerin eleştirilerini dikkate almıyor, tüm gayretimizi hizmet siyasetine veriyor ve bunun adına Türkiye Yüzyılı diyoruz. Siyasetimiz, siyasetimizin merkezine baktığınız zaman kimlik siyasetine değil, birlik siyasetine, kutuplaştırmak yerine bütünleştirmeye, öteki siyaseti yerine kucaklamaya ve en önemlisi nefret siyasetine değil, muhabbet siyasetine kıymet veriyor ve her günü yeni bir gün kabul ederek milletimize olan hizmetimizi daha büyük bir şevkle, daha büyük bir aşkla yürütmenin gayretini güdüyoruz.